üç aydır keçilerimizi besliyoruz. İlk doğumu hayvanların aynen.
İlk doğuma evet erken doğurdular bir de yani normalden erken doğurdular. Ona rağmen otuz üç tane ben kırk beş kilo sayıyordum. Yeme geçmeden önce.
Evet. Evet.
Seni yeme geçtikten sonra bu rakam elli beş elli yedileri gördük.
Önce gördüm.
dokuz kilodan peynir alıyordum.
Evet.
sekiz kiloya indi.
Ha, süt yağı da o süreçte süt proteini de artmış oldu.
Evet, süt yağında da evet. Evet.
Ee, biz bu hayvanlara e, hayvan başı günlük ne veriyoruz?
Günlük ne veriyoruz? Günlük altı yüz gram normal pelet yem veriyoruz.
Hı hı.
iki yüz elli gram hızlı yem veriyoruz. iki yüz elli gram mısır veriyoruz. Başka bir şey yok. Bir de ot balyası.
Meraya çıkmıyor hayvanlar.
Meraya çıkmıyor hep.
Sürekli buradalar.
Evet.
üç aydan beri aynı şekilde süt alışı devam.
Evet.
Normalde e, yavaş yavaş düşmeye başlar keçinin sütü. Laktasyon süresi uzadıktan sonra.
Evet. Düşme yok abi. Hızlı yemi kullansınlar bence. Abi valla tavsiye ederiz.
Hı.
Gerçekten tavsiye ederim yani.
Aynen.
Ben bir sürü marka kullandım, bir sürü yem denedim. Yani ilk defa kendimi buldum, bir yem buldum yani en sonunda, anladın mı?
<laughs> Aynen. Seni tanıyanlar bilir zaten.
A- aynen, aynen.
Sen biraz kurcalamayı seversin.
Çok, çok kurcalamayı severim.
<laughs> Herkese merhaba.
Gerçekten yem güzel yani.
Bugün Çanakkale'nin Biga ilçesinin merkezinde Resul Tuna'nın keçi işletmesine misafir olduk. Burada hayvanları üç aydır besliyoruz. Ee, birazdan size o süreçte neler yaşandığını anlatacağız. Ben şimdi Resul'e dönüyorum. Resul merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. üç aydır keçilerimizi besliyoruz. Ee, bu süreçte ilk başladığımızdan itibaren işte süt artışı olsun, süt yağı olsun, e, keçilerin sağlık durumu olsun, e, neler yaşandı?
Abi ilk yeme geçtik. Bir
İlk yeme geçtik, şöyle diyelim. E, kaç litreydi bunların ortalama sütleri? Nereye çıktı?
otuz üç tane sayıyorduk.
Evet.
Bunlar ilkine aramına daha doğurdular.
Ha, ilk doğumu hayvanların, aynen.
İlk doğuma evet erken doğurdular bir de yani normalden erken doğurdular. Ona rağmen otuz üç tane ben kırk beş kilo sayıyordum. Yeme geçmeden önce.
Evet. Evet.
Seni yeme geçtikten sonra bu rakam elli beş elli yedileri gördük.
Evet. üç ay önce biz bunu gördük.
Evet.
üç ay önce gördük.
dokuz kilodan peynir alıyordum.
Evet.
sekiz kiloya indi.
Ha, süt yağı da o süreçte süt proteini de artmış oldu.
Evet, süt yağında da evet. Evet.
Ee, sağlık problemleri vesaire yaşadığım bir durum var mıydı?
Sağlık problemi abi, sizin yeme geçmeden önce mesela şeydi, keçilerde keyifsizlik vardı hafiften, böyle bakışları değişikti falan filan. Şu an çok canlandılar mesela, tüy bakımından olsun bilmem, parlıyorlar yani keçiler.
Hı hı. Aynen, onu zaten keşke videosu olsa da göstersek o zamanki durumu.
Aha. Evet.
Hani şu an göz, güzel gözüküyor ama o ilk geldiğinde ben de gelmiştim hatta. Sağ olsun bir peynir de almıştık <laughs> senden buradan.
Aynen.
Ee, o zaman gördüğümde yeme başlamadıydık da. Ee, o süreçte biraz daha şeydi ama şu an gayet e, kondisyonları ve aynen kondisyonları ve keyifleri iyiler.
Sıcak olmasına rağmen abi kondisyonları gayet iyi yani, sıcak.
Ee, biz bu hayvanlara e, hayvan başı günlük ne veriyoruz?
Günlük ne veriyoruz? Günlük altı yüz gram normal pelet yem veriyoruz.
Hı hı.
iki yüz elli gram hızlı yem veriyoruz. iki yüz elli gram mısır veriyoruz. Başka bir şey yok. Bir de ot balyası önlemde.
Bu da ot balyası. O da bir bir buçuk kilogram günlük yiyorlardır.
Aynen.
Meraya çıkmıyor hayvanlar.
Meraya çıkmıyor hep.
Sürekli buradalar.
Evet.
üç aydan beri aynı şekilde süt alışı devam.
Evet.
Normalde e, yavaş yavaş düşmeye başlar keçinin sütü. Şeyi, laktasyon süresi uzadıktan sonra.
Evet.
Sen de bunu bilirsin.
Bizde bizde öyle bir yaş- düşme yok abi. Hı hı. Yem iyi gelirse bir hayvan, keçide özellikle, inekte bu yok.
Hı hı.
Keçide mesela atıyorum yüz yetmiş kiloyla sağıma girdin.
Hı hı.
yüz altmış yüz elli kiloyla sağımdan çıkabilirsin yani. Keçi çünkü iyi bakıldığı zaman hep aynı sütü verir.
Evet.
Keçide inek gibi bir olay yok.
Evet. Aynen.
Hızlı yemi kullansınlar bence.
Hı hı.
Yani hiçbir sıkıntı yaşamaz. Çünkü şöyle bir şey. Ben kapalı baktığım halde o kadar sıkıntı yaşadığım halde bütün sıkıntılar bizim gitti. Hiçbir sıkıntımız kalmadı Allah'a şükür.
Aynen.
Hayvanların geviş alması olsun, şeyi olsun. Evet. Keyifleri yerinde yani. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Tavsiye edebiliyorum.
Ee, keçilere başladıktan sonra e, oğlaklarda bir problem vardı. O zaman dedin hani oğlak yemimizi e, kullanalım mı diye.
Evet. Hı hı.
Orada ne yaşandı? Ne problemim vardı? E, biz oğlak yemimizi verdikten sonra düzeldi mi? Ne oldu? Bir ondan da bahseder misin?
Abi şimdi benim oğlaklarım vardı. Daha önce kestirdik biz otuz beş kırk tane oğlak. Bunların oğlaklarını. Geriye kalan ufak oğlaklar vardı arkadan yetişen. Onlar da sürekli ishal problemi yaşamaya başladık. Sürekli ishal geçmiyor. İlaç da yapsam geçmedi, onu da yapsam geçmedi.
Hı hı.
En sonunda işte sana söyledim. Kuzu büyütmeden verelim diye. Hızlı yemin. Onu verdikten sonra ishaller geçti. Hiç kilo almayan, her gün ishal olan hayvan bile göbek yapmaya başladı.
Kuzu büyütme değil. <laughs> Oğlak, oğlak yemi. Orada kuzu büyütme dedin.
Heh.
Oğlak yemi, oğlak yeminde, oğlak yeminden vermeye başladıktan sonra ee, geçti. Onlara nasıl bir besleme uyguluyoruz şu an?
Onlara nasıl bir besleme var? Abi öğün, öğün bazından anlatayım değil mi? Öğün, günlük mü?
Hı hı. Ön bazından anlat. Ön bazından anlat.
Öğün yüz gram arpa, yüz gram mısır, bunlar fleke, yüz gram da oğlak yeminden veriyorsun.
Evet. Evet. Aynen.
Oğlak besi yeminden.
Toplamda günlük altı yüz gram yemiyorlar oğlaklar.
Aynen. Aynen.
E, zaten yeterli. E, üst görüntü ya da arkadaşımız oraya da çeker. Buradan hızlı yem kullanmak isteyenlere ne dersin?
Abi valla tavsiye ederiz. Gerçekten tavsiye ederim yani.
Aynen.
Ben bir sürü marka kullandık, bir sürü yem denedim. Yani ilk defa kendimi buldum, bir yem buldum yani en sonunda, anladın mı?
Aynen. Seni tanıyanlar bilir zaten.
A- aynen, aynen.
Sen biraz kurcalamayı seversin.
Çok, çok kurcalamayı severim.
<laughs> Kurcalamayı seversin sen.
Çok. Seninle de biliyorsun yani çok uğraşıyorsun benimle.
<laughs> Aynen.
Gece yarıları falan hep.
Aynen. Aynen.
Ne?
Kurcalamayı seversin.
Aynen. O yüzden ama gerçekten yem güzel yani.
Ve teşekkür ederiz. Ee, evet. Videomuzun sonuna geldik. Sizler de hızlı yeme ulaşmak istiyorsanız eğer bize iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.